Ama yansıma ona gülümsüyordu. 5. Bölüm. Sesler gece çöktüğünde sis yeniden bastı. Pansiyonda kalmaya karar verdiler. Okan kamerayı kurdu, kayıt başlattı. Saat soldu ve kalktı yedi. Fısıltılar başladı. Geri dönmeyecekler. Kuyunun sesi seni çağırıyor. Unutulanlar uyanıyor. Aylin sandalyeden fırladı. Onlar burada diye bağırdı. Bir anda ışıklar söndü. Kamera kaydı karardı. Karanlığın içinde biri yürüyordu. Adımlar ağır ama kararlıydı. Kamera geri geldiğinde görüntüde bir yüz belirdi. Selim. Ama o yaşlıydı. Gözleri boş, dudakları morarmıştı. Leyla, neden geldin? Biz artık onlardan biriyiz. Leyla titreyerek geri çekildi. Sen yaşıyorsun. Yaşamak değil bu, dedi Selim. Kuyu bizi tutuyor. Her geleni hafızasına ekliyor. Şimdi sıra sizde. 6. Bölüm.